Basına ve kamuoyuna.
Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkan Yardımcısı Cengiz Uysal, kutlanan Kurban Bayramı'nı değerlendiren açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkan Yardımcısı Cengiz Uysal, tarımda kotalar, özelleştirmede el değiştiren sermaye birikimi, taşeronlaştırma mağduru milyonlar ve açlık sınırı altında yaşayan insanlarımız, geçirdiğimiz Kurban Bayramı'nda AK Parti'nin çıraklık, kalfalık, ustalık döneminde 11 yıllık iktidarında ekonomiye kurban edilmişlerdir dedi. Bundan sonraki Kurban Bayramı'nın kan ve gözyaşının aktığı bugünkü Orta Doğu coğrafyasının İslam dünyasına özgürlük ve demokrasinin getirmesini, Türk ve İslam dünyasının 21. yüzyılda insanlık tarihine damga vurması dileğiyle temennisinde de bulundu.
Bugün tarımda kotalar, özelleştirmede el değiştiren sermaye birikimi, taşeronlaştırma mağduru milyonlar ve açlık sınırı altında yaşayan insanlarımız bu Kurban Bayramı'nda AKP'nin çıraklık, kalfalık, ustalık döneminde 11 yıllık iktidarında ekonomiye kurban edilmişlerdir.